Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yorumlardan gelen istek üzerine akşam rutinin videosu çekeceğim. Şimdi odama doğru gidiyorum. Geldim. Şu gördüğünüz şey kendi elimle yaptığım kapı süsüm. Bunun da videosunu çekeceğim. Şimdi odama doğru giriyorum. Odamın ışığını önceden açmıştım. Ondan dolayı ışık açık. Yoksa açık bırakmıyorum. Geldim. Şimdi mutfağa gideceğim. İlk önce buhar banyosu için su hazırlayacağım. Daha sonra cildime buhar banyosu yaptıracağım. Ardından lavaboya gideceğim. Dişlerimi fırçalayacağım. Yüzümü yıkayacağım. Daha sonra odama geri geleceğim. Şimdi mutfağa geldim. Buhar banyosu için suyumu hazırlayacağım. Kullanılmamış bir kabın içine yapacağım bu arada. Evet, suyumu dolduruyorum şu anda. Ne kadar yeterli acaba? Şurada. Şimdi suyu ocağa koyacağım ve kaynamasını bekleyeceğim. Su kaynarken sizinle sohbet etmek istedim. Bugün ne yaptığımı anlatacağım. Sabah saat 9 gibi kalktım. Alarmım biraz sesli çaldığı için korkarak kalktım daha doğrusu. Kuzenimin yanına gittim. Bana bir 2-3 saat kadar matematik çalıştırdı. Biliyorsunuz LGS yaklaşıyor Haziran'ın 20'sinde. Üf ya. Her neyse. Ondan sonra eve geldim. Takıldım televizyonda, internette filan. İşte daha sonra akşam oldu zaten. Hepimiz oruçluyuzdur eminim ki. Normal hayatta tabii ki de böyle olmuyor. Şu anda karantina sürecinde olduğumuz için pek bir şey yapamıyorum. Evdeyim, hayvanlarımla falan ilgileniyorum daha çok. Okul açıkken daha eğlenceli oluyor. Akşam ödev var mı yok mu diye mesela korkarak uyumayı özledim, <laughs> öyle söyleyeyim. Su kaynadı şu anda. Suya bakmaya gidiyorum.
1 milyon dakika sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi su kaynadı. Gördüğünüz gibi kafama havlumu sardım. Bu benim bebeklik havlum. Saçlarım uzun olduğu için suyun içine giriyor. Bu durum beni rahatsız ediyor. Bundan dolayı saçımı sardım. Gördüğünüz gibi şu anda buhar çıkıyor. Yüzümü buhara doğru tutacağım. Daha sonra şu gördüğünüz makyaj temizleme petleriyle yüzüme sıcak suyu uygulayacağım. İlk olarak yüzümü suyun içine doğru koyuyorum. Evet arkadaşlar, buhar banyomu yaptım. Yaklaşık 5-10 dakika kafamı suyun üstüne tutarak beklettim. Şimdi şu gördüğünüz makyaj temizleme petlerini sıcak suya atacağım, çıkartacağım ve bir gıdım ılımasını bekleyeceğim. İki tane atıyorum, iki yanağımı uygulamak için. Bu arada sivilceleri getiriyor. Bir hafta içinde benim bütün sivilcelerim söndü. Attım şimdi. Suyu biraz emmelerini bekleyeceğim. Daha sonra çıkartacağım. Ama nasıl çıkartacağım tam olarak ben de bilmiyorum. Şu anda elim yanabilir. Sanıyorsam şuradaki cımbızla çıkartacağım bunları. <laughs>
Çok zekice.
Evet, gördüğünüz gibi bir tanesini çıkarttım. Şimdi öbürünü de çıkartayım. Hayır, düşme. Heh. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra onları cildime uygulayacağım.
Sıcakken koyunca cildim beyaz olduğu için bu arada kıpkırmızı oluyor. Daha sonra cildim yanıyor. Krem sürmek zorunda kalıyorum. Cildim de yağlı olduğu için krem sürdükten sonra sivilce çıkartıyor. Soğumuş ama bir tık daha soğuması daha iyi olacak benim için. Bu soğumamış, <laughs> elimi yaktım. Buhar banyosu yaparken dikkat edin. Yüzünüzü suyun içine sokmayın. Cildinize hasar verebilir.
Hadi canım.
Sıcak bu şu anda. Aynadan bakıyorum bu arada, kusura bakmayın. Cildimi kıpkırmızı zaten ben bunu yüzüme koyarsam. Suyunu sıktım. Şimdi biraz daha şey yapacağım.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Ya, çekim hatası oldu. Şunu yere düşürdüm. Gülmeden duramadığımız için videoyu kesmek zorunda kaldım. Artık bunu kullanmıyorum. Saçım gelmiş. Üf ya. Şimdi şununla <laughs> devam ediyorum. Geçen gün yaptım. Yanlışlıkla pedi daha şey olmadan, soğumadan yüzüme koymuşum. Şöyle buram yuvarlak bir şekilde, kıpkırmızı bir şekilde <laughs> dolaştım. Ondan sonra dikkat ettim tabii ki de. Soğudu, yeterli bu kadar. Şimdi banyoya gideceğim. Dişlerimi fırçalayıp yüzümü yıkayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi banyoya geldim. Saçlarımı bağlayacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. Daha sonra yüzümü yıkayacağım. Bunu 100 kere söyledim maalesef. Şimdi saçlarımı bağlıyorum. Bu saçlar bir gün beni öldürecek galiba. Yok, sıkıldım. Tamam. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. O ses ne ya? Banyodan <laughs> ses geliyor. Korktum bir anda. Evet, şimdi dişlerimi fırçaladım. Yüzümü yıkayacağım. Ben kükürtlü sabunu bıraktım. Dove sabuna geçtim. Daha iyi oldu. Kükürtlü sabun cildimdeki renk tonunu bozdu çünkü. İlk olarak yüzümü ıslatıyorum. Ah, su soğukmuş. Şimdi sabunu köpürteceğim. Köpürmüyor. Videoda köpürmeyeceği tuttu, baksanıza ya.
Daha ne kadar köpürsün?
Bir tık daha su gerekiyor sanıyorsam. Evet, şimdi yüzüme uyguluyorum. Yıkadıktan sonra cildiniz bembeyaz oluyor. Aynı pirinçli suda banyo yapmış gibi bu arada.
Evet, şimdi durulayacağım. Bence bu kadar yıkamak yeterli, yoksa cildimdeki katları tek tek yok edeceğim. Ne biçim musluk ya? Suratıma baksanıza ya. Evet, cildimi duruladım. Şimdi şu havluyu alabilirsem eğer. Kıpkırmızı oldum su yüzünden. Cildime var ya, başlayacağım en sonunda. <laughs> Tamam, şimdi odama geçiyorum. Saçlarımı tarayacağım. Evet, odama geldim. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Evet, kafamdaki lastik toka saçıma dolandığı için makasla keseceğim. Bir kere kesmeye çalışırken saçımı kesmiştim bu arada. Umarım yine aynı hatayı yapmam. Şimdi toka elime gelirse eğer çıkartacağım. Cinayete bak. Aynaya doğru gideyim ben en iyisi. Aynadan <laughs> doğru keseyim saçımı. Evet. Tokayı çıkardım. Şimdi geldim. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Evet. Saçlarım size bir tık uzun gelebilir. Uzun saçı da denedim. Ay, kısa saçı da denedim. Uzun saç diyorum. Hayatım boyunca aslında uzun saç kullandım. Sadece bir yıl kısa kullandım. Onda hem çok kabardılar hem de çok kötü oldular. Ben saçımı açık bırakmayı çok seven bir insanım çünkü kısa saç kullanamıyorum. Sürekli düzleştirmem gerekiyor öyle bir şey olursa eğer. Ondan dolayı ben de uzattım. 3. sınıftayken saçlarım daha da uzundu. Çabuk açıldılar bu sefer, hayret. Elime dolanmadılar. Ama ben ya da bir tık Gliss bakım spreyinden sıkacağım saçıma. Şimdi gidip spreyimi alıyorum.
Ay yine gitti.
Geldim. Saç bakımı ile ilgili bir videom da gelecek. Normalde saç bakımı yaparken bunu kullanmıyorum. Bunu akşam günlük tararken kullanıyorum. Saçımın rengi kamerada belli oluyor mu bilmiyorum şu anda.
Evet, saç taramam bitti. Şimdi üstümü değiştireceğim. İlk önce şu yatağın üstünü toplayayım. Evet arkadaşlar, videomun son kısmına geldim. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Her akşam yatmadan önce kitap okuyorum. Gördüğünüz Demi Lovato'nun kitabı. Lovatik olarak her akşam bir iki sayfa okuyorum. Değil mi ya? <laughs> Demi'yi çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Ondan dolayı. Anneme en sonunda çıldırtma noktasına geldim mesela, öyle söyleyeyim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ben tavşanım olmadan yatamıyorum. Küçük çocuk gibiyim hala. Buna sarılmadan yatamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Uyku girmiyor gözüme. Ondan dolayı annem genellikle bunu gündüz yıkar. Akşama kadar kuruması için, eğer kurumazsa kurutmaya atar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.